Evet, aradan sonra, ikinci aramızdan sonra son derste tekrar kaldığımız yerden toparlamaya devam etmeye çalışalım. Biraz yavaş gidiyor olabiliriz, olsun. Önemli olan bu kısımların temel şeyini, temel siyasal karakteristiğini anlamaya çalışmak. Bunları anlayamadıktan sonra hızlıca aktarmanın, hızlıca anlatmanın, hani şu oldu bu oldu demenin çok bir esprisi yok. Buraları anlayamazsanız 40'ları anlayamayız. 40'ları anlayamazsak doğal olarak 50 ve 60'larda eksik kalacağız. Kendi kendine böyle bir birbirini domino etkisi yaratabilecek bir süreçten bahsediyorum. Yani bu kuruluş anındaki temel felsefeyi, iktisadi felsefeyi, siyaset felsefesini ya da yeni devlet, yeni rejimin bakış açısını hem ekonomiye, hem topluma, hem kültüre, genel olarak sisteme bakış açısını iyi idrak edebilmek gerekiyor ki sonraki değişimi, dönüşümü, müdahaleleri ya da işte muhalefetin yapılmak istenenlere karşı geliştirilen muhalefetin temel dayanaklarını, söylemlerini, nasıl siyaset yaptıklarını anlayabilmenin yolu da biraz buralardan geçecek. O yüzden bu kısmı önemsiyoruz. O yüzden bu başlangıç anına özellikle dikkat çekmeye, ışık tutmaya bir süre daha çalışacağız. Tek parti yılları sadece bir tek parti yılları değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in tabii kuruluş yılları olduğu için her şeyle birlikte yeni rejimi, yeni devleti kurduğu için önemseniyor ya da bu bağlamda oradan kalan miras üzerine gelişecek bir politik şey, değişim, dönüşüm, çok partili siyasal hayata geçiş, onların ürettikleri. O hepsinin de tam da bu nasıl İttihat Terakki'nin son döneminden bahsederken, ikinci Meşrutiyet yıllarından bahsederken her zaman söylüyoruz. İkinci Meşrutiyet Cumhuriyet'in laboratuvarıdır. Yani birçok şey, laboratuvardan kastımız ne? Laboratuvar bir deney, bilim yapma ortamı sonuçta. Tam da Cumhuriyet'in yapmak istediklerinin birçoğu, Cumhuriyet döneminde yapılanların birçoğunun ilk denendiği, sınandığı ya da yapılmaya çalışıldığı ilk ortamdır. O yüzden laboratuvar diyoruz. Cumhuriyet onlardan aldığı mirası daha da işte radikalleştirdi, daha da uygulamaya, yani sadece politik bir tercih olarak bırakmadı ya da bir politik bir düş olarak, politik bir ideoloji olarak bırakmadı. Aynı zamanda siyaset değil, siyasa yapmaya başladı, değil mi? Onları kodifiye etti, somutlaştırdı, hayata geçirdi. Yani politikalar üretti. Yani sadece politika yapmadı, politikaları doğrudan doğruya sistematik bir şekilde üretti. Biraz buralardan görmek, o yüzden buralardan bahsetmek gerekiyor. Tıpkı oradaki laboratuvar ortamının, İttihat Terakki'nin laboratuvarlığının Cumhuriyet'in erken dönemine aktarılması gibi, işte Cumhuriyet'in erken yıllarındaki yapılanlar, denenenlerle birlikte de çok partili hayatı ve 50 sonrasını anlamaya çalışacağız. Yani oralardaki ayrışmalar, kopuşlar, kabuller ya da redler, itirazlar nelerdir diye bunları bakabilmek için buralara biraz daha odaklanmak gerekiyor.
Evet, ekonomik tabii 29 bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ciddi bir ekonomik buhran, özellikle gelişmekte olan ülkeler tarım ürünlerinin uluslararası piyasalardaki değerinin düşmesi meselesi söz konusu oldu. Zaten az bir şeyiniz var elinizin altında tarım devleti olarak, hani ondan medet umuyorsunuz. İçeride üretemediğiniz şeyi dışarıdan satın almak zorundasınız ve o satın almayı gerçekleştirebilmek için ürününüzün piyasada değerli olması lazım. Ve piyasada, uluslararası piyasalarda ya da tarım borsalarında fiyatlar düşmeye başlayınca buhranla birlikte ülke ekonomisi ciddi bir şeye de girdi, sıkıntıya girdi. Bunun tabii yani olumsuz tarafları var, negatif yönleri var ama bir taraftan da olumlu görülebilecek bazı gereklilikleri, zorunlulukları da hayata geçirdiği söylenir. İktisat tarihçilerini, Türkiye'deki iktisat tarihçilerini okuduğunuzda bunu çok net bir şekilde görürsünüz. Yani alamıyorsanız, satın alamıyorsanız, dışarıdan alamıyorsanız doğal olarak mecburen içeride bir şekilde, yani çok ihtiyacınız varsa o ürüne üretmek zorunda kalıyorsunuz. Yani kendinizi ekstra bu sefer bütün ekonominizi, bütün algınızı, gücünüzü, enerjinizi içeride üretmeye odaklamak zorundasınız ki 30'lu yılların başları biraz Türkiye'nin bu anlamda o devletçi müdahaleyle birlikte daha sonra buna işte ithal ikameci diyorlar. Yani ithal etmek yerine içeride üretmek anlamında ithal ekonomi modeline doğru tabii ki de gelişmesi, geçmesi yavaş yavaş söz konusu olacak. Yine söylüyoruz, hatırlatıyoruz. Büyük çapta bu zorunluluklardan, mecburiyetlerden ama bunun da olumlu bir faydası, bir çıkarsaması eğer okunacaksa, bir sonuç olarak okumak gerekirse böyle bir şey katkısı olduğu belki söylenebilir. Yani mutlak anlamda söylemiyorum ama bu yönde de bir yorum her zaman hayata geçiriliyor. Sanayinin, yani bir sanayi ekonomisinin yavaş yavaş inşasında bu dönemin bu müdahalesinin çok ciddi bir şeyi var. İthal ikameci müdahalenin. Devletin politikasının sertleşmesinin çok ciddi bir sonucu olarak mesela şeker ve dokuma sanayi Türkiye'nin bu yıllarda en önemli sanayi dallarından birisi olarak ön plana çıkmaya başladı. Yani başka alanlara da müdahale edildi belki ama en azından bu iki alanda başarılı olunduğu her zaman söylenir 30'lu yıllarda şeker ve dokumada. Tabii bunu hayata geçirebilmek için devletin daha 1923 ile 29 arasında zımni diyelim, yani kısmen gizli bir şeyi söz konusu tabii ki de. Yani önceliği hep o burjuvaya, özel girişime, özel sektöre verdiği için doğrudan doğruya çok sistematik bir maliye politikası gütmediğini görebiliyoruz. Ama 29'dan sonra artık mecbur bunu hukuki bir süreç, bir politik eylem, bir yasal tasarruf olarak yapmak gerekiyordu. Neyi yapmak gerekiyordu? İşte planlama dediğimiz şey. Yani planlamacılık hayatımıza bu yıllarda girdi. 1930'ların başında yavaş yavaş girdi. Devletin 5 yıllık planlamaları, kalkınma ya da yani iktisadi, ekonomik anlamda planlamaları, 5 yıllık planlama dönemine bu tarihlerde girdiğimizi söyleyebiliriz.
1932 yanlış hatırlamıyorsam, evet notlarım da aslında var, buraya yazmıştım. 1932 döneminde, bakayım bir saniye, evet. Mesela 1932'de ilk defa Sovyetlerden bir ekip Türkiye'ye davet edecek. Sovyetler Türkiye'nin 20'lerin sonlarında 1925'te Sovyetlerle birlikte imzalanmış bir 10 yıllık önemli bir şey dönem. Barış Dostluk Antlaşması var. Ülke ekonomisi, yani daha doğrusu ülkeler arası ilişkiler konusunda bir sorun yok. Onlardan bir destek isteniyor. Onlar 1927'de sistematik bir şekilde planlı ekonomiye geçmiş durumdalar. Yani planlamayı çok temel bir ekonomik faaliyet, uzun dönemli, orta ve uzun dönemli planlamayı bir ekonomik şey, aygıt, araç olarak, tasarruf olarak kullanıyorlar. 32'de davet edilecekler. Türkiye'de önemli bir gezi, bir heyet, Sovyet heyeti ekonomik raporlar hazırlayacaklar ve ilk defa 1933'te Türkiye'de ilk planlama, 5 yıllık kalkınma planlaması ilk defa 1933'te hayata geçirilecek. Bununla bağlantılı olarak bakın mesela 1933'te sanayiden sorumlu Sümerbank ve 1935'te de yine planlama içerisinde bunu sayabiliriz. Madencilikten sorumlu iki büyük banka, Etibank kurulacak. Geçen hafta hatırlayın, bunun biraz kültürel bir arka planı da var. Yani daha doğrusu kimlikle alakalı bir isimlendirme söz konusuydu. Bahsetmiştik yani bu bankalara Sümerler ve Etiler denmesinin sebebi hani o Türk tarih tezinin arka planında yatan hani bu topraklardaki bu büyük uygarlıkların yaratıcısı, yapıcısı kökü aslında Türklerdir. Yani Sümerler de Türktü, Etiler, Hititler ülkesi, yani Etiler de Türktü anlayışı var. Hani onu bir tık kenara koyacak olursam bu nitelendirme biraz kültürel alana dair ama sonuçta bu iki bankayla birlikte planlı bir şekilde hem madenciliğe, yani ham maddenin çıkartılması, üretimine, hem sanayiye, diğer bütün bankalarla koordine bir halde, yani İş Bankası, Ziraat Bankası, işte Sanayi Bankası ve yasalar, yasal düzenlemelerle birlikte 30'lu yıllar planlı ekonominin hayata geçtiği yıllar olarak ülke ekonomisinde yerini alacak. Zaten yine söylemiştik 31'de değil mi, devletçilik, iktisadi anlamda özellikle devletçiliğin sistematik bir şekilde yani parti tüzüğüne, yönetmeliğe, daha sonra tabii anayasaya girecek, 30'lu yıllar boyunca taşınacak bir süreçten bahsedebiliyoruz. Devletçiliğin resmen tanınmasında ve yeni ekonomi siyasetinde tabii önemli bir entelektüel katkıdan da bahsetmek lazım. Bu yıllarda çok uzun ömürlü olmasa bile 1932 ile 34 arasında çıkan bir Kadro dergisi var. Türkiye'nin önemli tırnak içerisinde kullanalım, Kemalist ideologları ya da aydınları, entelektüelleri de buralarda Şevket Süreyya Aydemirler, işte Yakup Kadri Karaosmanoğulları ya da işte Burhan Asaf Belge gibi önemli isimler kadroda yazmış, üretmiş, buralardan geçmiş. Vedat Nedim Tör keza bunlar içerisinde. Bunlar önce entelektüel bir faaliyet ama aynı zamanda politika, iktisadi alana da yön verecek bir şey. Ne diyelim, hani otorite, duayen olarak aynı zamanda yazıyorlar, çiziyorlar. Onların yazıp çizdikleri tabii dikkate alınıyor. Kadro bu anlamda bir şeyi, yani tam bir sosyalizm belki Batı söylenmese de devletin aşırı müdahaleci olduğu bir üçüncü yol hale daha bakın. Adını da tam koyamıyorlar. Bir tarafta tam Sovyet şeyi yok çünkü tabii aşırı Sovyetleşme, aşırı Sovyet modeline kayma bir taraftan büyük bir şey de çekebiliyor. Hala daha çünkü biz bunu 20'lerde gördük, 24'te gördük, 30'da gördük. Siyasal muhalefet yok değil. Yani sistematik bir şekilde hukuki olarak, yasal olarak parlamentoda yapılmasa da her iki büyük parti denemesi, yani hem 1930 Serbest Cumhuriyet Fırkası hem de Terakkiperver Fırka denemesi gösterdi ki yani devletin ettiklerinin tam karşılığı, %100 karşılığı yok. Hatta çok ciddi bir muhalefet var. O yüzden biraz da tabii kaçınılıyor. Ama aslında kadro bu devlet sosyalizmini çok sert bir şekilde savunmuş, ileri sürmüş. Hatta bu bağlamda işte tarihsel materyalist tezleri bile tartışmış, konuşmuş. Buna yönelik aldıkları eleştirilerde tarihsel materyalizm, hani işte daha doğrusu tarihsel materyalizmi konuşup tartışıyorsunuz. Hani siz komünistsiniz, Marksistsiniz gibi nitelendirmelerle, suçlamalarla ya da böyle bir şeyle nitelendirmelerle karşılaştıklarında da genelde şöyle tezler ileri sürdüler. Yani tarihsel materyalizm Marx'tan önce de vardı. Hani dünyayı okumanın, toplumu, insanı, siyaseti okumanın bir biçimidir. Marx bunu kendi ideolojisi doğrultusunda aldığı Avrupa'ya özgü bir koşullar altında şekillendirdi, bir şeye, projeye, modele dönüştürdü. Ama Marx'ı dışarıda bırakarak, ki ondan da çok rahatsızlık duymadıklarını da görüyoruz kadroyu okuduğumuzda. Son tahlilde bir büyük tarihsel materyalist tezle okunabilir, gereklidir. Hatta bu anlamda böyle nitelendiriliyorsak bundan da hiç gocunmayız dediklerini de gördük kadrocuların. Ama bu yıllar boyunca özellikle 2 yıla yakın süreç içerisinde çok sistematik üretim yaptıklarını anmakta, üçüncü yolu savunduklarını anmakta bir fayda var. 30'ların ikinci döneminden bahsetmiştim. Gerçekten de gayri safi milli hasıla bu anlamda ikinci dönemde biraz daha 30'ların ilk dönemi, ilk 5 yılındaki bunalım ve durgunluktan kısmen çıkan, işte bu 1923, 26, 27 arasındaki büyük büyüme, hemen hemen iki katına çıkan bir iktisadi büyümenin ardından o ciddi bir küçülme, %10'lara düşen büyümenin tekrar 30'ların ikinci yarısında yeniden güçlendiğini, özellikle de Batı ile kurulan müttefik ilişkiler konusunda iktisadi ilişkiler konusunda güçlendiğini söyleyebiliyoruz. Tabii yine de çok temkinli, devlet temkinli hareket etmeye çalışıyor. Yani bir kere rasyonel davranmaya çalışıyor. Reel politik davranmaya çalışıyor. Yani çok irredentist değil. Hem iktisadi alanda hem siyasal alanda. Yani Mustafa Kemal ve arkadaşlarının belki erken dönem politik üreticilerin, politika üreticilerin, liderlerin en temel özelliklerinden bir tanesi bu iktisadi alana da yansımıştır ki İsmet İnönü zaten böyle bilinir. Yani çok temkinli bir devlet adamıydı, siyasetçiydi. Hatta aşırıya kaçan temkinliliği yüzünden hani bazen suçlandığı da görülmüştür. Hani çok pragmatik, çok hemen sonuç odaklı, karar alınması gerektiği bazı noktalarda hızlı karar verip politika üretemeyen, bu yüzden hani çok aşırı bir lider tipolojisi değil de daha çok bir devlet adamı, bir bürokrat tipolojisi çizdiği konusunda bazen hani eleştiri aldığı da söylenir ama gerçekten de hele de Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, bağımsızlık mücadelesini vermiş koşullarda var olmuş yeni devletin temkinli hareket etmemesi de söz konusu olamazdı. Mümkün olduğu kadar adımlarını atarken ihtiyatlı ve çok hani işte derler ya, bin düşündü ama bir eyledi, bir hareket, bir kere bir eyleme geçti anlamında söylüyorum bunu. Bu anlamda tabii biraz muhafazakar, biraz tutucu, biraz hani gerici demeyelim ama biraz kapalı, koruyucu. Hani muhafazakarlığı bu anlamda koruyucu politikalar olarak söylüyorum. Hani tabii neyi korumaya çalışıyor? Türk parasının değerini her şeyden önce, yani Cumhuriyet'in erken döneminde yapılmak istenen bir dengeli bir bütçe. Yani popülist politik şeyler, vaatlerle, popülist girişimlerde bulunmadan sistematik kamu maliyesini dengeli bir bütçe politikası olarak var edebilmek mümkün olduğu kadar. Osmanlı ekonomisindeki en büyük problem paranın değerinin sürekli düşmesi ve sürekli bir enflasyon yani meselesi söz konusuydu. Fiyatların genel seviyesinin sürekli artması söz konusuydu. Düşük bir enflasyon politikası ve tabii ki de kamu her ikisiyle birlikte ülke genelinde sıkı bir maliye ve rejim, yani para politikası. Tabii bu aynı zamanda hani dış ödemeler dengesini ya da hani ithalat ve ihracat dengesini şey yapabilmek, koruyabilmek, kontrol altında tutabilmek. Aynı zamanda borç ödüyorsunuz. Yani 1920'lerde Türkiye'nin önemli bir şeyi, Osmanlı'dan kalan savaş tazminatı ve mirası konusunda ciddi bir borç ödediği yıllardan bahsediyoruz. Çok uzatmayacağım bu kısmı ama böyle bir genel bir tabloyu çizebilmek adına bunlardan anmak, bahsetmek istedim. Ekonomik perspektif kontrollü, ihtiyatlı, realist, reel politik şartları, imkanları, konjonktürü, potansiyeli bilen bir devlet adamlığı diyelim biz buna. Hani her anlamda. 30'larda devlet kontrolünde daha sistematik bir denetim, koordinasyonun sağlandığı bir politik şey, konjonktür, bir politika ortamı, böyle bir şey yaşandı.
Tabii 1930'ların ikinci yarısı önemli bir büyüme sağladı ama önemli bir şey 30'ların sonunda Türkiye'nin de tabii içine çekildiği, hani her ne kadar savaşmasa da İkinci Dünya Savaşı koşullarında ekonomik dengeler bir anda tekrardan bozulacak. Neden? Çünkü savaş ekonomisine geçmek zorunda kalacak. Yani ülke savaşmasa da her an savaşacakmış gibi, her an bir cephe savaşına, her an bir taraf olabilir, her an savaşın ortasında kendisini bulacakmış gibi hazırlık yapması gerekiyor. Yani savunma sanayine, orduya, askeriyeye, teçhizata, aklınıza gelebilecek her şey. Genel seferberlik tabii aynı zamanda büyük bir şey. Savaş ortamının bütün iaşesinin, toplumsal düzenin sağlanabilmesi açısından. 40'lı yıllarda Cumhuriyet bu konuda tabii çok zorlandı. Yani devlet elindeki imkanları buraya seferber edince zaten kısıtlı olan imkanlar bir de aşırı savunma sanayine, yani orduya, askeriye seferber edince tabii çok ciddi problemlerle karşılaşıldı. Onlar da hala daha bugün bile Türk siyasetinde geriye dönük okumalar yapılırken, eleştiriler yapılırken gündeme getirilir. Yani işte 40'lı yıllardaki yokluk, yoksunluk ya da işte bulamama, ekmeği bile bulamama gibi söylemler. Gerçekten Türkiye bunları yaşadı. Ama savaşa girmemenin bedeliydi bu. Yani savaşta cephe olmamanın, Türk askerinin o büyük travma, Birinci Dünya Savaşı bağımsızlık mücadelesindeki o büyük yok oluş, önemli kayıplar, oradan kalan mirasın da belki de tecrübenin, deneyimin de etkisi ve İnönü gibi bir ihtiyatlı devlet adamının da belki etkisiyle bu tarihlerde hiç olmazsa yokluk adına, hani ekmeksiz kalma adına hiç olmazsa çok öyle bir şey vardır. Tam şimdi yanlış anlatmak istemiyorum ama bilirsiniz belki o hikayeyi. Hani İnönü'yü eleştirenler, İnönü'yü tam da o savaş koşullarında, savaştan sonraki dönemde, özür dilerim yanlış değilse, işte hani bizi ekmeksiz bıraktın diye söyleyenlere karşı işte vardır o anekdotlar, internette bulabilirsiniz. Evet, ekmeksiz bıraktım ama işte atıyorum babasız bırakmadım ya da oğulsuz bırakmadım gibi bir karşı cevabı var. Şimdi tam hatırlayamadım, kusura bakmayın ama bir okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten de öyle bir şey. Hani ekmeksiz kalmak mı yoksa işte yetim kalmak mı ya da babasız oğulsuz kalmak mı? Türk askerinin o Birinci Dünya ve bağımsızlık mücadelesi tecrübesinin böyle bir şey olduğunu söyleyelim. Ama tabii ekonomiye yansıma biçimi çok kısmen bakmak ve sonuçlarına odaklanmak gerekiyor. Ordu mesela, Türk ordusu savaşa başlangıç anında 120 bin asker, yani faal, aktif o anda orduda 120 bin asker varken resmi seferberlik ilan edilmese bile ordudaki asker sayısı 1,5 milyona çıktı. 1,5 milyon bakın savaş yıllarında. Ne demek bu? Yani 120 bin asker beslemekle onun 12-13 katı kadar bir asker aynı anda beslemek, onun yemesi, içmesi, yatması, yani bir şekilde askerin iaşesinin sağlanması söz konusu. Bu dönemde Buraya not almamışım ama ben okumuştum, o rakamlar vardı bende bir yerde. Mesela Milli Savunma, Milli Müdafaa Vekaleti o zaman, Milli Savunma Sanayi ya da Milli Sanayi diyorum, özür dilerim. Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi %25-30'lardan %50'lerin üzerine çıkıyor. Ne demek %50'nin üzerine çıkmak? Yani bugün bütçe derslerinden ya da maliye, iktisat derslerinden bilirsiniz. Ülkenin kamu maliyesi, devletin bütçesinin yarısı ya da yarısından fazlası sadece savunmaya, orduya gidiyor. Tek bir bakanlık ya da tek bir örgüt, ordu, savunma %50'sini alıyor, hatta daha fazlasını alıyor. Geri kalan %50 ile işte yani yatırım yapacaksınız, üretim yapacaksınız, ne bileyim eğitim, sağlık hizmeti, yani devletin vermesi gereken bütün asli hizmetleri geri kalan bütçeyle sürdürmeye çalışacaksınız. Doğal olarak eksiklikler görülecek, görüldü de gerçekten de İkinci Dünya Savaşı yıllarında. Tabii ekonomideki bozukluklar 1940'tan itibaren bir Milli Koruma Kanunu'nun çıkartılmasını gerektirdi. Yani kontrol altında tutabilmek için ciddi anlamda. Daha sonra tabii ki de aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'ndaki o büyük kara borsacılığı ya da işte kaçakçılığı, ürünler bulunmadığı zaman tabii bir yer altına iniyor. Bir şekilde kaçakçı ekonomi, yani gayri resmi bir illegal, kontrolsüz bir ekonomi haline dönüşüyor. Kayıt dışı diyebileceğimiz, bugün kayıt dışı diye kullandığımız ekonomi. Onun için de müdahalelerde bulunuldu. Özellikle 1942'de önemli bir düzenleme, varlık vergisi. Tabii sonuçları itibariyle çok ciddi problemler yarattı. Yani geliri yüksek olanlardan ama dönemin yöneticilerinde, liderlerinde bile bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Öncelik yine hala daha bu anlamda iktisadi, tabii ülkenin tamamı, savaş yıllarında ülkenin tamamı, bütün kitle aynı şekilde, aynı sıkıntılarla yüzleşmiyor. Bazıları savaş ekonomisinden rant da sağlayabiliyor. Hani özellikle faiz, paranın değerinin düşmesi ya da işte büyük enflasyon, devalüasyon ortamlarında kimileri de parasına para katıyor. Kara borsacılar ya da büyük çapta tefeciler, yüksek faizle borç verenler gibi isimler. Bu anlamda biraz da hem toplumun hem de devletin hışmını çekmiş gerçekten de. 1942, 11 Kasım 1942'de bir varlık vergisi kanunu hayata geçirilecek. Bu uzun bir kanun, sıkıntılı da bir uygulama süreci var. Uzun detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Önümüzdeki hafta biraz kısmen konuşuruz onun ne anlama geldiğini. Yani bununla bağlantı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda da yeniden işte 45 ve sonrasında çok partili hayata geçerken de konuşulan, tartışılan, tabii bununla birlikte başka bir kanun daha var. Haftaya konuşacağım. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu 1944 sonu 45'te hayata geçirilmeye çalışılan kanun. Biraz da siyasal muhalefetin odağını, siyasal muhalefetin şeklini ya da somutlaşmasını da var etmiş.
Varlık vergisi işte illerde ya da işte belirlenen komisyonlarca savaş ortamı içerisinde tabii devletin de vergiye ihtiyacı var. Kamu maliyesine destek arıyor. Ek vergi kalemleri var etmeye çalışıyor. Geliri yüksek zengin ailelerden ya da yüksek gelirli ailelerden belli bir standart asgari düzeyde ya da yani herkesin eşit, adil değil mi? Modern devletin genelde uygulaması öngörülebilir hukuk rejimi, öngörülebilir bir vergi rejimi olması gerektiği yönünde. Ama belli bir standart yok. Komisyonların tespit edeceği, yani sabit bir standart yok. İllerde birkaç kişiden oluşan komisyonun ki bunların birçoğu tabii tahmin edebileceğiniz gibi tek parti döneminin yöneticileri ya da onlarla bağlantılı siyasetçiler, onların atadığı bürokratlar tarafından. Yani devletin aslında zaten yapmak istediğini önce politik olarak, yasal olarak düzenlemesi, sonra da uygulamasını yine kendi eliyle, yani objektif, çok yönlü, farklı grupların, toplumun farklı kesimlerinin katıldığı belki demokrat bir ortam değil ama yine parti yöneticilerinin, devlet yöneticilerinin müdahalesiyle oluşturulmuş komisyonlarca kişilere, tüccarlara, zenginlere, ailelere takribi bazen hani kendi kafalarına göre komisyonun belirlediği, kanun nezdinde belirlediği tabii yine de ama bir vergi ve birçoğu da tabii çok adil, eşitsiz şartlar inşa etti. Ama niyet zaten biraz oydu. Yani 40'larda özellikle İstanbul gibi büyük metropollerdeki büyük zenginler, gayrimüslim azınlıklardan gelirleri, yani onların o büyük gelirlerini belki almak, biraz dağıtmak ya da işte devlete bir şekilde buradan bir şey çıkartmak, yani bir gelir kaynağı inşa etmek. Tabii birçoğu ne kadar zengin ve gelirleri yüksek olsalar da savaş ortamında ödeyemeyecek duruma düştü. Gayrimüslimlerin birçoğu. Hatta daha sonra bu çok ciddi bir problem inşa edecek. Dönemin İstanbul Defterdarı Faik Ökte emekli olduktan sonra, defterdarlıktan ayrıldıktan sonra bununla ilgili bir kitap da yazacak. Varlık Vergisi Faciası diye. İnternette bulabilirsiniz. Bir okumanızı tavsiye ederim. Yani PDF olarak da var. O dönemki uygulamalar özellikle İstanbul ve çevresinde çok tabii adil olmayan uygulamalar ortaya çıkarttı. Bir kısım insanlar bunu ödeyemedikleri için çalışma kamplarına, bedensel çalışma kamplarına gönderildi. Erzurum, Aşkale gibi yerlere. Oradan birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi dersimizin biraz sonuna yaklaştık. Burada bırakalım. Varlık vergisinden başlayacağım. Şimdilik böyle kalsın. Herkese iyi okumalar, iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.